Savaşçı bir keşiş olarak uyanın ve mezhep savaşlarıyla dolu büyük bir diyarda bir yolculuğa çıktığınızı varsayın. Mistik toprakları keşfettiğiniz ve yüce dövüş yollarında ustalaştığınız, mezhebinizle birlikte kutsal kaleler inşa ettiğiniz, şöhret ve prestij gibi asil savaşlar yaptığınız, geniş ve güzel dünyaya sahip bir MMORPG karşımıza çıkmaya hazırlanıyor. Oyunun görseli benim zevkime hitap eden görseller ve mekanikler de çok tatmin edici seviyede, mekanlar ve efektlemeler ise gayet doyurucu seviyede. Siz videoya bir beğeni atarken ben de anlatıya geçeyim. Havenhold'un henüz belirlenmiş bir çıkış tarihi olmamasına rağmen alfa playtest kayıtları artık herkes tarafından kayıt olabileceği şekilde açıldı. Önceki playtestlere katılan otomatik olarak alfaya davet edilecek ve oyunu yeni keşfedenler, denemek isteyenler ise bu eğlenceye katılmak için kayıt olmaları ve kendilerinin de bir erişim anahtarı verilmesini beklemeleri gerekecek. Kayıt sayfasının kendisi oldukça basit, kayıt olmak için çok fazla bilgi istemiyor. Ancak şu anda alfa için yalnızca iki sunucu açık olacak, Avrupa ve NA olacak. Bu da bizim deneyimleyebileceğimiz anlamına gelen güzel bir haber. Playtest, zindanlar ve kale PvP savaşları gibi temel ilerleme döngülerinin yanı sıra co-op PvE içeriği ve kuşatmalar olarak bilinen klan tabanlı PvP gibi test edilecek ve keyif alınacak çok sayıda içerikten oluşacak. Alfa Playtest sırasında gizlilik sözleşmesi kapsamında olacak, NDA kuralları da bununla birlikte geçerli olacak. Yani hiçbir sızıntı veya dışarıyla paylaşım yapamayacaksınız. Ancak belirli içerik oluşturucularına bunun için izin verilecek ve bu kişiler alfa öncesinde bu ön onay konusunda bilgilendirilecek. Havenhold oyuncuları militan bir manastır tarikatının üyesi olan savaşçı bir keşişin yerine koyan yaklaşmakta olan bir MMORPG'dir. Güçlü bir savaşçı olmak için dövüş yöntemlerinde ustalaşan ve zihnini temizleyen oyuncular Havenhold'u ele geçirmek isteyen ve herkesten korumak için düşmanları uzak tutmak için de tuzaklar kurmak gibi bir yolculuğa çıkacaklar. Bu yazının yazıldığı sırada Havenhold için belirlenmiş bir çıkış tarihi de bulunmuyor. Oyunun daha tazeliğini de göz önüne alırsak daha önümüzde çok uzun bir zaman dilimi olduğunu söylemek mümkün. En iyi ihtimalle bile 2025 yılına sarkacağını söyleyebiliriz. Yapılacak playtestler, alfalar, betalar falan derken rahat olarak bir yıl civarı süreceğini söyleyebilirim. Genel olarak oyunun durumuna bakacak olursak belirli faktörler dışında özgün bir dünyası olduğunu da söyleyebiliriz. Sadece bu oyuna özel olan bazı sistemlerin olacağı da yönetim tarafından gelen haberler arasında. Oyunun görselleri kısmen olarak da çok renklendirme bulunmasa da oynanış ve grafik olarak Wayfinder'a fazlasıyla benziyor. Ben şahsen çok fazla benzettiğimi söylemem gerek. Oyun yakın tarihte çok daha detaylı bilgileri paylaşmaya devam edecek ve kayıt yaptırdıysanız tam olarak ne zaman açıklanacağını da henüz bilmiyoruz. Oyunun resmi sosyal platformlarını takip ederseniz bu konu hakkında detaylı paylaşımlarla birlikte tarihler de gelecektir. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.